Evet arkadaşlar, İbrahim babası kampa getirdi. İbrahim! İbrahim!
Efendim?
Miraç, İbrahim'i bulamıyorum. Nerede?
Ne bileyim ben.
Yoksa tahmin ettiğim yerde mi?
Orada değil, orada değil.
Bakacağım bakalım.
Orada değil, orada değil. Oraya bak, orada değil. Oraya bak, orada değil.
<gasps> Yakaladım seni, çadırdaymış. İbrahim bugün çok güzel kamp yaptı arkadaşlar. Bakar mısınız? İbrahim'in eğlencesine bakar mısınız arkadaşlar? Hira ablası var, Miraç var, Selman abisi var. Güzel güzel kamp yaptılar bugün. İbrahim çok eğleniyor. Hadi gel. Gelin Miraç'la top oynayın bakalım. Evet, İbrahim Taha çıkıyor sonunda. Şimdi sıra Miraç'ta. Miraç'ı bulacağız. İbrahim, Miraç nerede anneciğim? Bu da Miraç'ın çadırı. İbrahim ve Miraç çok güzel kamp yaptılar. Miraç.
Burada değil.
Aa, Miraç'ı buldum sanki. <gasps> Aa, bunlar şimdi güzel güzel top oynayacaklar. Çadırdan çıkardım Miraç ve İbrahim'i. Arkadaşlar, İbrahim Taha kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. İbrahim sizden destek bekliyor.